Bugün meslek grubu gazetelerinde bazılarıyla ilgili bilgi vereceğim. Bunlar taksici esnafıyla ilgili gazeteler. Elimdeki gazete Oto Taksi. 17 Temmuz 1948'de çıkmış bu gazete. Şöyle görülebilir. Kapağının kısmında belediyenin resmi otomobilleri hısım akrabanın gezmesine mi tahsis edilmiştir diye bir başlık var. Otomobil sahipleri cemiyeti kuruluyor diye bir yazı var. Taksi durakları ile ilgili bir bilgi var. Onu okuyayım size. Mecidiyeköy'den Osman Bey'e kadar olan taksi duraklarında işaret levhasının olmaması yüzünden seyir sefer memurlarının sıkıntısına maruz kalan şoförlerin bu haklarının müdafası için cemiyete başvurduklarını haber aldık diyor. Evet, şurada. Bu sayfada yine sayın okuyucularımıza diye bir başka başlık var. Çıkarken altında. Sayın okuyucularımız, Ototaksi bizim değil sizin gazetenizdir. Sütunlarımız şikayetlerinize hazırdır. Bilgilerinizi bekliyoruz. Ototaksi. Burada en sonda Şoförler Cemiyeti piyangosu oluşturulmuş. 10 Ekim 1948'de çekilecek diyor. Burada 7 otomobil, 2 motosiklet, 20 bisiklet ve buzdolapları verilecekmiş bu piyango çekilişinde. Bu gazetenin bendeki sayısı bir numaralı sayısı. Başka sayısı yok. Gazetenin arka tarafında da tekerlek reklamları var. Şöyle görülebilir. İlk sayfalarına baktığımızda Şoför Destanı diye bir şey var. Şiir dizisi. Bunun dışında da çeşitli taksilerle ilgili bilgiler var. Üsküdar, Kadıköy ve Anadolu Yakası Şoförler Cemiyeti adına bir bilgi var. Şoför otomobil ve garaj sahiplerine ilgili bir bilgi var. Gazetenin sahibi Muammer Faruk Tenker, İdare Müdürü de Hayati Hançerlioğlu. Gazete Vilayet karşısı da İzzet Dinhan No 7'de adres olarak görülmektedir.